Merhaba arkadaşlar. Önceki gün bir haber vardı. Mutlaka görmüşsünüzdür. Gerek sosyal medyada, gerek haberlerde, gazetelerde, belki de internet gazetelerinde görmüşsünüzdür. Mogan Enerji'nin halka arzıyla alakalı, aslında Tab Gıda'nın kırdığı rekorla alakalı Mogan Enerji'den bir açıklama mı diyelim, bir rekor için gözdağı mı diyelim? Güriş Holding'in iştiraki Mogan Enerji de borsaya gelmek için gün sayıyor denmişti. Tabii ki daha önce paylaşmıştık biz sizinle. Taslak izahnamelerini sunmuşlardı. iki bin yirmi iki yıl, iki bin iki yıl sonu itibariyle beş nokta bir milyar lira FAVÖK karı ve bu büyük bir ihtimal iki bin yirmi ikidir. altmış iki milyar lira aktif büyüklüğü bulunan şirketin yüzde on beşinin halka arzı planlanıyor. Evet, doğru. Bu büyüklükteki şirketin şimdiye kadar borsada Türk lirası bazında en büyük halka arz olması beklenen Tab Gıda'yı geçmesi bekleniyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde altı milyar sekiz yüz milyon T L'lik Tab Gıda'nın talep toplamaları başlamıştı. Bugün devam ediyor. Rekor. Türkiye rekoru. altı milyar sekiz yüz milyon T L. Hani ben daha önce bir buçuk milyar gördüm, bin sekiz yüz lira gördüm, iki milyar lira şöyle böyle belki görmüşümdür. Ama altı milyar sekiz yüz milyon T L gerçekten yüksek bir rakam. Mogan Enerji de aslında bu tahta büyüklüğünü biz geçeceğiz diyor. Toplam yirmi bir jeotermal, rüzgar ve hidroelektrik santrali olan şirketin şimdiye kadar beş nokta bir milyar dolarlık yatırım yaptığını anlatan Mogan Enerji Genel Müdürü Ali Karaduman, İsrailliler, Amerikalılar santrali satmamızı çok istediler. Ancak biz hisse satışını Türk halkı da nasiplensin diye borsada yapıyoruz diyor. İsrail ve Amerikalıların almadığı şirketi, almak istediği şirketi tabii ki bizim küçük yatırımcımız almak için can atacaktır diye düşünüyorum. Mogan Enerji gelse de biz de katılsak. Halka arz bilgiler profilinde de paylaşılmış bakın. Mogan Enerji'nin taslak izahname bilgilerine göre üç yüz altmış bir milyon yedi yüz bin adet lot sayısı varmış. İşlem kodu Mogan olacak. Sabit fiyat, fiyatı henüz belli değil. Bireysel eşit dağıtım. İş yatırım konsorsiyum lider olacakmış. O güzel. Halka arz onay aşamasında bekliyor arkadaşlar. Bakalım Mogan Enerji'nin nasıl bir performans olacak? Ne zaman başvurular başlayacak? Onaylı izahname ne zaman gelir? Detaylar daha değişir mi? Biz yine buradan sizlerle paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Görüşürüz tekrar.